Refleksoloji terapimin değerli takipçileri, hepinize merhabalar. Bağışıklık sistemimizin çok önemli bir parçası olan timüs bezi ile ilgili bir refleksoloji kesitiyle daha beraberiz. Timüs bezimiz çocukluk ve gençlikte aktif oluyor ve bağışıklık sisteminin güçlü olmasında kritik bir rol oynuyor. Yaşla birlikte ise küçülüyor. Vücudumuzun virüslerden, bakterilerden ve kanser hücrelerinden e, korunmasına ait hücresel bağışıklığın önemli bir merkezi. Bakın ben size e, bu önemli organımıza ait yerleri de işaretlemiş oldum. Bir taraftan refleksolojimi gerçekleştirirken yine bilgi vermeye devam edeyim. Çin tıbbında ise göğüs orta enerji merkezi ile ilişkilendiriliyor. Bu bölge yaşam enerjisi dediğimiz Qi'nin bağışıklık gücüyle ilgili dağılımına bağlı ifade ediliyor. Timüs bezine yönelik yapmış olduğumuz bu refleksoloji uyarımları bize ne faydalar sağlayacak? Çi yaşam enerjisi akışını artırır. Dolayısıyla bağışıklığı destekler. Bakın sağ taraftan başladım. Yani bağışıklığın zayıf olduğu durumlarda bu etkili bir terapidir. Kaygıyı azaltır, genel canlılık ve yaşam enerjisini güçlendirir, halsizlik ve enerji düşüklüğünü azaltır, stresin bağışıklık üzerindeki olumsuz etkilerini giderir, çocuklarda büyüme, gelişme gibi süreci destekler. Hastalığa yakalanmamak için koruyucu, hastalık sürecinde ise hızlıca iyileşme için ciddi bir destek sağlayabilir. Önemli bir refleksoloji kesidi bu. Hepinize sağlıklı günler dilerim.